Alo.
Selamünaleyküm köylüm.
Aleyküm selam. Geldin mi?
Geliyorum sana doğru. Evin önünden çıkıyorum. Hazır mısın diyorum.
Tamam, hazırım ben.
Doğan Usta'yı da arasak mı ya?
Ha, o şey bakkalın orada bekliyor.
He öyle mi? Ey ey ey.
He.
Tamam o zaman onu da beraber gider onu da alalım.
Buradan onu alırız. Tamam oldu köylüm.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İyi hadi görüşürüz köylüm. Evet köylüm orada bekliyor. Şapkayı da takmış.
Selamünaleyküm köylüm.
Aleykümselam köylüm.
Kış geldi lan. Zemheri geldi.
He ya ne diyorsun?
Zemheri.
İyisin.
Ne yapalım, iyiyiz ya.
He.
Kahve içmeye gidelim dedik.
He ya ben de dedim vallahi dedim bir gidek.
Adem.
Geçen sen ısmarladın şimdi de köylüm bir götüreyim bir içecek bir şeyler ya.
Şaka takıldık ya. Hoş gerek yok. <laughs>
Ya bir dışarı çıkak köylüm ya.
Çıkak ya. Evde otur otur otur.
He ya. Doğan nerede?
Doğan bakkalın orada ya.
Allah. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım ya?
Yarın iş?
Yarın yok, salı günü.
Salı günü yarın yok ha.
Ya iş günü. Ya yarın niye araya sıkıştırdıysalar anlamadım ya. Allah Allah.
Kim bilir? Çok fazla insan mı şey aldı acaba? Fırlof aldı köy.
He.
Burada bekliyor değil mi Doğan?
Size var mı yarın iş?
Bize var da ben gitmeyeceğim köylüm ya.
Bıraktım.
Yok ya niye bırak? <laughs>
Türkiye'ye gideceksin ya dedim, işi gücü kalmadı.
He yok yok bırakmadım köylüm. Ne taraftadır Doğan acaba?
Ha burada bir yerdedir. Zavallının anahtarı da bende. Lan neredesin? Araba içinde de oturamıyordu.
Şuralar hep park mi köylü?
He?
Şu arabanın önüne gideyim park edeyim ya.
Ya Doğan'ın arabası.
He. İyi o zaman.
Şu arkadaki Doğan'dır bence.
Arayalım bakalım. Arabanın içinde değil de.
Yok değil değil.
Anahtarı bende çünkü.
Bak geliyor geliyor, bak aynadan görünüyor. Peki neredesin de?
Neredesin? Kapattı lan kapattı. Bin hadi bin.
Ne yapıyorsun lan?
Anahtarı ver de ekmeği atayım arabaya.
Aksaray Aksaray.
Oo, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hadi gel bir
Güzelmiş ha.
Güzel güzel
kahve içelim ya.
O ne ya? Kamerayı alıyorsun benim.
kamera ya, hayırlı olsun.
Ya bu şey ya işte bu aksiyon kamerada.
Anı.
Şeyli mi? Bluetooth'lu mu?
Bluetooth'lu YouTube için ya.
Ha, YouTube için.
Tabi takip etmiyorsun ya. Sen de alacağın olsun.
Etmiyor mu bu?
<laughs>
Normal ben ediyordum ya ama bayağıdır girmiyorum YouTube'a.
Ediyor ya, ediyordur ya.
Aa, güzel çekiyormuş bak.
Sen şimdi YouTuber mu oldun? He?
Efendim Doğan'ım?
YouTuber mu oldun sen?
Artık YouTuber mu oluyoruz artık ne bileyim.
Ben izin vermiyorum kayıtları yayınlamaya.
Nasıl?
Yayınlamaya izin vermiyorum ben.
İzin vermiyor musun cidden?
<laughs> Yok ya.
Bak böyle dediğin zaman yayınlayamıyorum ha.
Şaka diyorum ya, yayınlayabilirsin.
Ha, Erkan Usta aldı, sen devam et böyle.
Sonra iyice konuşuruz senden ya, daha detaylı oldu mu?
Biz yine arkaya park edek yerimize ya Kemal.
He, orayı rahat yok.
Ne kalacak, ne edecek daha detaylı konuşuruz şimdi. Oldu mu? Haberleşiriz. Sen haber et. Son taşındığın
Nereye park edeyim?
Şu anda Esso'da kahve içeceğiz.
her şeyi taşıdıktan sonra beraber ben de gelirim oraya. Ne kalacak, ne götüreceksin?
Eso değil la bura.
Hepsini şey yapar.
Ha, Total.
Total.
Tamam mı? Okey. Oldu, hadi görüşürüz.
Total.
Allah'a emanet ol.
Bakın birer tane de çikolata aldım. Ha bunu da çek bak bak çocukluğumuzun çikolatası. Al bunu.
Ne aldın?
Ha. Evet, ülke.
Al bunu. Şeye katarız ha.
Oo, bundan büyükleri vardı lan.
Kahveyle içeriz ya.
Biz var ya ne yerdik bundan biliyor musun?
Kahveyle maskeleri takacağız değil mi?
Öyle şapka taktım ya. Çok soğuk ya.
He.
Şapka taktım.
Maskeni taksana. Doğan masken takılı mı? He, tak. Şöyle çekerek gitsek bir şey derler mi lan acaba? Kahvenin oradan çekil şey yapacağız sadece. Buradan giriş var mı? Gel. Köylüm gel, sen biliyorsun makineyi. Evet, Total'a geldi. Makinemiz bu değil mi?
Kabını koyalım.
Gıcır gıcır gıcır.
Bozuk lazım köylü.
Dedin ya şeyle oluyor diye.
Banka kartıyla oluyor bu.
Banka kartıyla mı?
Bozdur parayı, bozdurabiliyorsun.
Ve tık yapıyor.
Bozdurak mı şurada?
Bozulabilir he. Kafede
Hallo, can you whistle for coffee?
Ah ja.
Yeah, thank you.
Alsjeblieft.
Thank you. Aha, bas köylü.
Atak önce de köylü.
Ah, at köylü.
Ha dur.
<laughs>
Kofi.
Hı. Dünkü gibi de.
Tamam.
Adam yapmış. Her şey otomatik. Bugün ayın kaçı?
Üçü.
Bugün 3 Ocak Pazar günü 2021. Tabii koronadan dışarı çıkamadığımız için biz de ancak böyle benzinci köşelerinde kahve içiyoruz arkadaşlarla. Oldu Doğan.
Şeker.
Çok şekerli içme Doğan. Artık bize sakıncalı.
Kahveyi bırak da diyor şekerlerin parasını ver o zaman ha.
Şekerden para almıyorlar bari.
Bu makinenin kahvesi de güzel oluyor. Ben normalde kahve içmem biliyorum. Ya kahveyi bahane edip çıkıyoruz işte.
Çok güzel ha.
Ne yap?
Aynen ya. Başka yerde buluşacak yer yok. Her yer kapalı.
Al.
Sen al sen.
Alayım.
O koy oraya alırız ha. Ama erken çıktı. Neyse.
Var mı?
Sıkıntı yok.
Evet. Buram buram kahve. Hı, şöyle. Tabii yanında da bu var. Çocukluğumuzun çikolatası. Şimdi insanlar zannediyor ki Belçika'da Türk mamulleri yoktur diye ama Türkiye'deki olan her şey Belçika'da da var. Değil mi köylü?
Aynen. Bu süt mü içiyorsun?
Kim? Ben boş.
Şeker mi? Süt atmıyor musun sen?
Boş böyle. Yok.
Niye?
Sevmiyorum, böyle güzel olur sade.
Öyle mi? Neyse ben böyle içiyorum.
Ha. Ya sen istediğin gibi çıkıyor.
Bundan sonra böyle.
Ne oldu lan, alamadınız mı da?
Dolduruyor da.
Ya dolduruyor mu? Çok yavaş bir makine.
He?
Çok yavaş makine.
Kahve yapıyor lan oğlum.
Kahve yapıyor. Senin gibi çay demlemiyor.
Ben alırım içiyorum, beni ilgilendirmiyor.
<laughs> Tamam mı?
Tamamdır.
Haydi çıkak dışarıda içecek şimdi.
Koter istiyor musun kafasına?
Ne? Ha yok yok.
Şapka istiyorsun kafasını.
Yok, şapka istemiyorum.
Şapka şapka.
Oturmak yasak değil mi?
Yasak.
Tabii yasak. Hay korona adım batsın senin. Baksana adam ne güzel yer yapmış lan.
Çok güzel ya.
Vallahi billahi şuraya bak lan. Şöyle bir her eve lazım böyle bir teras. Değil mi?
Evet.
Evet, Shell gidiyor.
Kesene bereket. Adem Bey. Gene bekleriz.
Afiyet olsun, ne demek?
<laughs> Gene bekleriz.
Ya.
Şey mekanımıza.
Kesene bereket Adem Usta.
<laughs> İnşallah. Şunu şurada ne kaldı Doğan'ım ya?
Sen oradan da gelebilirsin.
Ne kadar çay içersek kahve içersek kârdır.
Artık bir dahaki seneye İnegöl'de içeriz kahveleri.
Hadi inşallah.
Yapma ya.
Sonra
Sen içemezsin de biz içemeyiz.
Öyle oluyor lan.
seneye yazın görüşeceğiz biz Adem'le.
Seneye yok ya.
Hadi inşallah köylü. Rabbim nasip etsin
Böyle gidemem ki ya.
Yok, sıkıntılar kalkarsa
inşallah.
Sponsor bulamadım daha.
he?
Sponsor bulsam <laughs> bilete bizim parası.
Neye sponsor bulamadım? <laughs>
İzin.
İnşallah ya. Şimdilik durduruyorum gençler.
Tamam.
Evet arkadaşlar sohbet ettik. Aha.
Aha, telefon çaldı.
Telefon çalıyor lan.
Adam müzik.
Bak hele dedim şey <laughs> köpek
Aha. Bir arkadaşım arıyor ya. Onur Acar diye iş yerinden. Neyse ben şimdi ararım.
Oldu köylüm. Kendine iyi bak.
Hadi gençler görüşürüz.
İnşallah haftaya görüşürüz.
Allah'a emanet olun inşallah.
Görüşürüz abi.
Oldu sen de.
Allah'a emanet ol.
Şöyle hep beraber ben de çıkayım köylüm ya.
Ben böyle sallayalım elimizi.
Haydi. Allah'a ısmarladık. Videomuzu izlemeyi unutmayın ha.
Ebene dedene bay bay söyle. <laughs>
Bakın hele ikize de diyorum ha.
Tamam.
Videoyu izlemeyi unutmayın, tamam?
Tamam.
İnşallah.
Haydi Allah'a ısmarladık.
İnşallah. Akşama bakarız koyarsan. Yarına mı artık?
He?
Yarına mı?
Akşam saat 10 gibi falan. Tamam mı? Atarım şeye. Yani çünkü biraz edit medit uğraşacağım.
Ha, tamam ben şey bakarım.
Hadi atlayın.
Hadi binelim.